Çok iyi ya.
1, 2, 3, jump!
Şurada bir şey atladı Atasay abi. Yani bugün aslında amacımız pek av yapmakta değildi, açık konuşayım.
Alırız.
İlk amacımız tekneyi test etmek ve 8 HP ile test ediyoruz. Bu teknede maksimum 5 HP, yani dünya standartlarında kullanılan bu boyda, bu kalınlıktaki teknelerin birçoğu 5 HP ama 6 HP'de kullanılabiliyor. Ve burada kuvvetten önemli olan bir nokta motorun ağırlığı ve motor 30 kilograma yakın. Yani 20, 22, 23 kilogramlar uygun görülüyor buna. O da maksimumu. Genelde 3 HP kullanıyorlar. Tekne çok hafif. 3 HP bir motor rahat rahat yetiyor. Özellikle de 2 kişiyseniz. O yüzden hani 5 HP, 6 HP bunlar biraz daha hani fantazi, böyle çok yüksek süratlere çıkmak istiyorsanız. Bugün test yaptığımız için biz artık en maksimum kullanıyoruz arkadaşlar ve 8 HP'de yarı kuvvetinde gelirken hiçbir sorun yaşamadık. Gayet güzel bir ön kaldırdı falan. Son kuvvetini nerede deneriz? Muhtemelen kıyıya dönüp bütün aletlerimizi bırakıp hani olur bir kaza yaşarız.
Dönüşte evet.
Cep telefonu, kamerası, o su busu garanti olsun. En son deneyeceğiz dönüşte ve at çek yaparak bir test videosu yapmış olacağız bugün. Başlıyoruz. Evet.
Oo.
Yatıyorum ben, buradayım.
Söyle nereye gidelim? O tarafa mı?
Yine çok basma he. Yarım. Bu tarafa.
Bak şu anda.
İleri. Yarı kıçı mı?
Hayır, daha dörtte birdeyiz.
Bu da çok fazla abi. Ben sana söyleyeyim, 8 HP ya. Bir zamanlı olduğu için 10 falan da kendine. Zorlaşabilir.
Bak çok güzel gidiyor şu anda.
Evet.
Abi çok güzel. Yarışı da çok güzel. Evet. Burada bastığı zaman direkt uçuyor alet. Resmen flaminge kalkıyor yani. Kaptan uçtu.
Abi şu an uçuyor.
Şu anda flaminge kalkmış durumdayız. Altımızda hava var. Uçuyoruz yani senin anlayacağın. Sürete baksana sürete.
Çok iyi.
Çok iyi gidiyoruz ha.
Çok iyi. Kilometre. Tamam.
Tamam.
3 kilometre hızla. Hadi bakalım.
Hazır mıyız?
Hazırız. Bakıyorum. 5, 6, 7, 13, 16, 18, 23.
Başladık.
Kaldı biraz. 25, 26, 27, 26, 27. 27 kilometre hızla gidiyoruz şu anda. Harika. 28'i gördük. 28. 29.
Valla hadi bakalım daha yeni.
30. 30.
Süper.
30'u gördük.
<laughs>
İyi bir sürat değil mi 30? Çok iyi. Süper. Oralar ot. Ot.
Anlamadım.
Yavaş yavaş. Vay. Dönüş de iyi. <laughs> Bomba. Çok iyi ya. Ben balık umurumda değil şu anda vallahi.
Aynen bıraktık balığı.
Yuhuu!
29'da hala 30. Deneyelim. Adrenalin yapıyorsun ha.
Çok iyi ya.
Şu an adrenalin yaptım biliyor musun?
Çok iyi, ben sana söyleyeyim yani.
30 süper değil mi?
Çok iyi.
Huh. Arkadaşlar adrenalin seviyem arttı. İnanır mısınız? O kadar güzel gidiyor ki yani şimdi oradan hız ne kadar belli oluyor bilmiyorum. Kamerada bu tarz şeyler çok belli olmaz. Yokuşlar, işte hızlar falan. Ama onu yaşamak bomba ya. 30 kilometre hıza çıktık. Atasay abinin dediğine göre bayağı iyi bir hız.
Güzeldi zaten, gidişte de fark ediliyor hemen.
Yalnız o söylediğini anladım şimdi, daha iyi hissettim.
Anladın değil mi? Aha. Aşağıda direkt bir hava yastığı oldu yani.
Tam böyle bir şey de yapmıyor, fazla da sarsmıyor seni.
İşte uçtuğumuzu düşün yani, suyun üstüne uçuyoruz bir şekilde.
Çok iyiydi ya. <clears throat> Buradan balık almışlığım var benim ha.
Bak bu güzelmiş.
Oraları da deniz ama buradan balık kandırmışlığım var. Çok iyi adrenalin yalnız ya valla.
Ha.
<laughs> Bomba. Ben de bu adrenalin şeylerini seviyorum biliyor musun? Daha önceden bungee jumping falan var benim.
İşte.
<laughs> Yeah, şeyin de yamaç paraşütü falan da yaptım da. Serbest düşüş kaldı bir tek.
Bunlar güzel şeyler ya. Yaşadığını hissettiğin şeyler insana.
<coughs> Aynen öyle abi. Şu an bak bütün stresimi attım.
Arkadaş olta girip duruyorum arkadaş.
Ah, su iç. Arkada şey olması lazım abi, bisküvi.
Değil mi?
Yiyelim mi ufaktan?
Fark etmez. Ah ah aldım.
Aldın mı?
Vallahi aldım. Abi silim standart şaşırtmaz ya.
Kepçemiz yok ha.
Güzel yalnız balık ha. Balık güzel bir balık. Sakın kaçma bebeğim. İbo oraya kaldıracağım balığı. Kaldıracağım balığı.
Bir de kaldır. Cam atma.
Yürü be, budur işte. Bu burada çok güzel turna.
Evet süper. Yalnız her yerim mukoz oldu ya. <laughs> Abi resmen kafama fırlattı.
<laughs> Dedim ama oraya atacağım balığı diye. <laughs>
Alacak mısın balığı?
Bakayım.
Güzel balık.
Vay, bu sezonun ilk balığı ya.
Arkadaşlar.
<laughs> İlk avım ilk balık yani.
Evet. Çekeyim mi fotoğrafını? Al eldivenini direkt. Ama dur bir dakika.
Nerede eldiven?
Ben onu tutayım. Sen eldiveni al. Şunu parmaktan çek.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi bakayım.
İyi balık gerçekten. Hadi oğlum.
Yürü bakayım.
De.
Yazık ya, gerek yok şimdi öldürmeye hayvanı. Bu sezonun ilk balığı. Güzel bir turnaydı ha. Evet. Slim standart dedim sana. Standartı hiç bozmayalım yani. Geri geri mi gidelim?
Basacak mıyız? Git. Ne tarafa gidiyoruz? Eve doğru mu?
Şöyle bir dönüp karşı kıyıdan ya da bu kıyıdan mı gidelim?
Kıyıya yakın mı gidelim?
Nereden gidelim sen söyle.
Doğru diyorsun. Böyle dönelim karşı kıyıya yakın ama çok yaklaşma kıyıya. Kazık mazık olayı. Bir saniye. Hemen şeyi açayım. Aç.
Yavaş gidersin şu an.
Şu an 6 kilometre hız. Öne geçiyorum ben. 11
İstikrar kazandık bak. İstikrar kazandık şu anda. Heading'de gidiyoruz.
18 20 23 25. Çok iyi ya. 25'teyiz hala. 10 var. Çok iyi. 26 dönüyoruz. 29 30 30'u gördük. Ekrana bak. 31 31'i gördü. Hoppa 32. Ah, çıktı düştü. 32. 32'de geliyorum. Çok iyi.
Kolay dur.
Vallahi
2 dakika yoldayız.
şeylerde, Amerika'da nehirlerde yarışma yapıyorlar. Ondaki gibi, onda böyle yapıyor ya. Önde biri var, yön veriyor. Gördün mü hiç?
Gel bakalım şuraya biraz ya.
Ben mi bileyim?
Biraz bir al zevkini şunu. Gel.
İyi yapalım. Evet sıra ama sen daha fazla yatırıyorsun ha. Sen böyle otur istiyorsan.
Birazdan sen kaldırırsın, merak etme.
Allah Allah. İyi mi bu?
Anlattım birazdan.
Çok iyi ya.
Ya. Sürat teknesi gibi ha.
Anında gidiyorsun.
Sürat teknesi gibi.
Evet. Sen de o kadar kalkmıyor ama. Sen daha ağırsın ya.
Evet.
Bir de burada da ağırlık yok. Tam tersi oldu. O yüzden.
Ama iyi gidiyor.
Burada daha fazla ağırlık vardı. Hah, şimdi daha iyi. Çok iyi ya.
Ya
<laughs> Severim mi? Tamam.
Şimdi koltuğu çek. Hayır, kapatma, kapatma. Çakı bastık ve
31 kilometrelere çıktık. İstesek muhtemelen 40'ı falan görürdük değil mi?
zorlasaydık görürdük.
Zorlasaydık. Yani o limitlere de çok çıkmak istemedik yani. Olabilecek en iyi hızdaydık çünkü. Çok keyifliydi. Tekne gerçekten sağlam arkadaşlar. Çok iyi yapmışım ya. Allah başarmışım.
Aynen, gerçekten çok güzel. Rigidliği falan harika. Sürate de çıktık aynı şekilde.
Sürat ve yanlamalar falan.
Evet, keskin dönüşlerde falan hiç sorun yok yani.
Hiç denge mükemmel. Ya çok iyi ya. Bugün o hızlara ulaşmak bende adrenalin yarattı. Seviyorum da zaten böyle adrenalin şeyleri. Çok iyiydi ve bunu kesinlikle bir daha yapacağız. Bu gölün çok uç kısımları var. İyi bir motorum olmadığı için oralara gidemiyordum. Muhtemelen gelecek sezonda Atasay abiyle sözleştik. O kısımlara gidip hem daha bakir yerler, daha güzel balıklar var. Sezonu oralarda açabiliriz. Böyle bir avın sonuna geldik. Bir testin sonuna geldik. Uzun kullanım testim hala devam ediyor. Birkaç deneme daha yapıp sağlamlık açısından artık bunu kanaat getirdim. Çok sağlam ama birkaç deneme daha yapıp başka şeyler için daha sonra da herhalde artık yola koyulacağız. Bir sonraki videoda görüşene dek her videonun sonunda söylediğim gibi lütfen mümkünse yakaladığınız balığı geri salmayı unutmayın. Ve çöplerinizi yerde bırakmayın.
Kesinlikle.
Allah niye çıkmıyor ya?
Çıktı. Belli bir açı var ya.
Geliyorum ben, geliyorum. Sen şey yap. Alt şeyini kapatırsın. Ben tutacağım.